Arkadaşlar merhaba. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörlüğü'nden 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B fıkrasına göre üniversitemizde istihdam edilmek üzere Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe giren sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar uyarınca KPSS B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle personel alım ilanı mevcuttur. Bakın bir kişi programcı, ön lisans mezunu arkadaşlar. En az bilgisayar programcılığı alanında ön lisans düzeyinde yüksek öğrenimli olmak veya üniversitelerin bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri lisans programlarının birinden ya da bunlara denkliği yükseköğretim kurumlarınca kabul edilmiş yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarının birinden mezun olmak. Bilgisayar programcılığı alanında ders alındığını belgelendirmek veya Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı sertifika sahibi olmak. Yazılım geliştirme konularında en az 2 yıl deneyim sahibi olmak ve bu durumu belgelendirmek. Tercihen bakın Java, PHP, Net dillerinden en az birinde tecrübe sahibi olmak. Diğer bütün detayları ben linke atacağım. Burada önemli olan bakın 2020 yılı kamu personeli seçme sınavından 70 almış olmak. Bu önemli. Son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak. Nerede çalışacak görev tanımı? Üniversitemizin Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda çalıştırılmak üzere ve rektörlüğü tarafından görevlendirilecektir diyor. Aranan şartlar, detayları linkten sizler de okuyun. Ana detaylar 70 puan almış olma şartı 2020 yılı KPSS'de ve askerliğini yapmış veya muaf olmak, yaşta 35 yaşını doldurmamış olmak. Bu detaylar, diğerlerini inceleyebilirsiniz. Bakın ilan tarihi 11 Şubat 2022, yani bugün. Başvuru başlangıç tarihi bugün başladı. Son başvuru 28 Şubat 2022 mesai bitimine kadar arkadaşlar. Ön değerlendirme sonuçları 15 Mart 2022. Sonuçların ilan edileceği internet adresi de ebyu.edu.tr. Bunları unutmuyoruz. Müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım bütün bu detayları linkten tekrar baksınlar.
Bakın bunun dışında yine Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörlüğü'nden, Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörlüğü'nden 59 adet sözleşmeli personel alınacaktır diyor. Bakın büro personeli lisans mezunu bir kişi, büro personeli ön lisans mezunu bir kişi. Bakın işletme, iktisat, maliye, ön lisanslı olanlar bilgisayar programcılığı ve bu alanlara eşdeğer bölümlerden. Yine büro personeli ön lisans mezunu bir kişi. Büro personeli ön lisans mezunu bir kişi. Büro personeli ön lisans mezunu bir kişi. Büro personeli ön lisans mezunu. Bakın bunların hepsinde en az 65 puan 2020 yılı KPSS'den 65 puan almış olma şartı var. Lisansta da ön lisansta da. Hepsinden en az 65 puana, lisansta 60 puan alma şartı var. Yaş sınırı 35 arkadaşlar. Alınacak olan büro personellerinde yaş sınırı 35. Düşünen arkadaşlarım için bunlar linkte de mevcut. Linki atacağım. Tüm detaylara bakabilirsiniz. Bir mühendis, elektrik mühendisi, elektrik elektronik mühendisi veya bu alanlardan mezun olmuş ve KPSS'den 70 puan almış olmak, 35 yaşını doldurmamış olmak. Koruma ve güvenlik görevlisi ön lisans mezunu 20 kişi alınacak arkadaşlar. Bayan ya da erkek 20 kişi ön lisans mezunu. Şartlar güvenlik ve güvenlik koruma, güvenlik, güvenliğin ve asayişin sağlanması veya bu alanlardan mezun olmak. KPSS 2020'den 65 puan almış olmak. Erkek adaylar için boyunun 1.70'ten, kadın adaylar için 1.65'ten kısa olmaması, boy ve kilo farkının 15'ten fazla 13'ten az olmaması, 35 yaşını doldurmamış olmak. Erkek arkadaşlar için de askerlik yapmış ya da muaf olmuş olmak. Bakın 20 kişi ön lisans mezunu. Yine temizlik personeli 18 kişi. 2020 yılı KPSS P94 puanı en az 65 olmalı. Son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak. Bunlar önemli. Yine destek personeli bakım, basit bakım, onarım erkek arkadaşlardan ön lisans mezunu bir kişi. Bakım ve onarımdan yine lise mezunu bir kişi. Destek personeli ortaöğretim mezunu bir kişi. Ama bunların hepsinde KPSS 65 puan şartı ve yaşta 35 doldurmamış olma şartı var arkadaşlar.
Bunları unutmuyoruz. Ben linki atacağım. Tüm arkadaşlarım detaylı olarak bunu inceleyerek müracaatlarını yapsınlar. Önemli şartlardan biri KPSS'nin 65 puan olması. Belgelendirmek kaydıyla destek ve bakım için alınanlarda en az 2 yıllık deneyim sahibi olma, 35 yaşını doldurmamış olma. İlan tarihi 11 Şubat 2022. Son müracaat tarihi 28 Şubat 2022 mesai bitimine kadar. Sonuçların değerlendirileceği tarih 25 Mart 2022. Sonuçların ilan edileceği internet adresi ebyu.edu.tr arkadaşlar. Başvurular burada belirtildiği gibi bakın. Posta yoluyla başvuru yapacaklar için Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörlüğü, Personel Daire Başkanlığı, Yalnızbağ Yerleşkesi 24002 Merkez Erzincan adresine evrakları gönderebileceklerdir. Adaylar başvuru süreciyle ilgili olarak 0446 26 66 66 telefon numarası dahili 10156, 10186 veya 10188 ile atama@erzincan.edu.tr adresinden başvurularını yardım talep edebilirler başvuruları hakkında. Bu durum böyle arkadaşlar. Yine link ve detaylar videonun altında mevcuttur. Düşünen tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.